Bu ben. Yaşlanmışım artık.
Yavrum benim be, batara bak lan batara. Ulan batar gördünüz mü siz lan?
Ağlaman bitti mi? Bitti. Daha ağlayacaksan orada ağla, öyle gel.
<laughs> Tam Kordi harbiden ya. Mert Ankara'ya geç pavyonu sergilediği performans.
Dayı yaşıyor bu hayatı. Bizim gizli rap harbi böyle.
Ne güzel dönüyor lan reis.
Evet, bayağı iyi dedi.
Süpürme şeyi mi robot?
Ha. Ya baba.
Geliyor değil mi ses sana?
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Sabah uyandığımda nasıl hissediyorum?
Oy oğlum ya. Vay amına koyayım ya. Kilo insanı ne kadar değiştiriyor ya.
Harbi farklı duruyorum ya.
O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşi. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir...
Geri zekalı ya.
Ya bunun sonunu koymaları lazım.
Gel.
Üstümü başımı giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum.
<laughs> Bakışlara bak Kordi'nin.
Londra Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünden bir ekip mumyayı birçok kez bilgisayarlı tomografiden geçirdi. Bu yolla mumyanın ses yolu yeniden oluşturuldu. Hasar görmüş olan damak ve dil yapısının birebir kopyası yapıldı.
Lazona geliyor. Bence.
Daha sonra da bu modeller elektronik gırtlak ve hoparlöre bağlandı ve rahibin sesi taklit edildi. Çıkan ses
Bu tam olarak gerçek.
<laughs> Fake.
Oğlum hepsi. Ha işte bak şöyle yapacaksın.
Oy.
Bu yokluktan oluyor işte. Yoklukta az gördüğü için bir tanesinin etkisi çok büyük oluyor.
<laughs> Kedi nasıl hamile kaldı ya?
He?
Bu kedi nasıl hamile kaldı diyorum ya.
Ne bileyim ya. Tam sahiplendirdiğimiz an.
Harbi ya.
Nerede Lilith? Burada mısın? Lilith miydi ya? Lilith mi? Lilith. Bak cidden alacak mısın? Ona göre ha yazacağım. Ya da Sait yazacak. Burada mı Lilith? Neyse yazar ya.
Kedi yazıyor orada, kedi kedi. <laughs> Pozlara bak amına koyayım.
Çok gerçek değil mi ya? <laughs> Seninkini şöyle yapmasaymış. 10 numara gerçekçi olurmuş. Kila Hakan'a bak. Bunu izlemiştik ya.
Basına sunulan ses kaydı.
Deniz üstü köpürür.
Salak bu çocuk harbi ya.
Bayağı sen var mıydın bilmiyorum. Lazon ile Cordyceps VS'yi kabul ettiler. Çok ciddi. Ben organize ettim.
Şeyi.
Bayağı dövüş. Bayağı dövüş bu arada. Cordyceps hala bıdı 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 konuşuyorlardı orada.
Lazona geliyor bu arada. 16'sında mı ne geliyor?
Dedim ki uzatmayın dedim. Susun amına koyayım. Kabul ediyor musun Cordyceps? Ben gel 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 bir şey dedim. Sus. Kabul ediyor musun? Ama sus amına koyayım dedim. Ediyorum dedi. Ondan sonra Lazona ediyor musun? Ediyorum dedi. Konu kapandı o an.
Bunlar dövüşecek arkadaşlar.
Bunlar dövüşecekler. Kim kimi yerse. Orada Kordi hala Lazona diyor ki senin kafana nasıl şaplığa vurdum. Şöyle yaptım. Bilmem ne şöyle eğitim verdim sana. Çok merak ediyorum o kavgayı. Gizli çekim yapacağım.
Ey canım rinna
Lazona Kordi'yi parçalar gibi geliyor bana da.
Ha?
Parçalayacak gibi geliyor. <laughs> Utku Baskın.
Bakın yine kim geliyor. Ay merhaba.
Ya sen çok uyanık bir çocuksun ya. Adam eksik olduğu için Discord'da atan geliyor.
Lan dur.
Ne ara attın amına koyayım, beslediği iguanayı gösteriyor diye.
Oğlum sen montajeri de geçtin ha.
Gibiydi.
Isırdı mı, ne yaptı? Neden kanadı? Çok hızlısın. Bir yandan da bunlar yayını izlerken bir de buralara cevap veriyorlar ha.
Yazıyor.
Helal olsun lan size. Evet. Şimdi var mısın o ne diyor testi yapmaya?
Hadi.
Ha, chat hazır mısınız? Efsane. Hiç bilmiyoruz bu arada ne olacağını. Bizim ekip seçti. Abi bu videoyu izlemiştik ama bu arada güzeldi. Ben bu videoyu izlemedim.
İzlememiştim.
İçinde bazı yerler tanıdık ama. Bir de bundan sonra